Afadın çağrısı üzerine eee bölgedeki yangınlara destek vermek üzere İstanbul'dan hareket ettik. Ama her seferinde yaşadığımız bir sorun var. Bu bir eee suç duyurusudur. Eee gerekli savcıları, İçişleri Bakanlığımızı, herkesi göreve davet ediyorum. Eee her yangında, Bursa'da, Yalova'da veya feribot üzerinde kullandığımız her yolda gösterelim şöyle şu gördüğünüz bu şirket her seferinde e, parası ödenmeden geçiş olmayacağını yangınlardan bana ne diyerek bizleri burada bekletiyor. Ekiplerimiz orada ve Bursa cayır cayır yanarken biz bu arkadaşların zevkini bekliyoruz. Bu bir suç duyurusudur. Her yere paylaşın. Ben bu işin peşini bırakmayacağım. Sayın İşleri Bakanımız e, Cumhurbaşkanımıza kadar herkese kadar ileteceğim. Ama ben bu konunun peşini bırakmayacağım. Ülkemizin bize ihtiyacı varken bizi burada durduranlar, haksız yere durduranlar cezasını çekmeli.